Bunu atınca bu fenalık geçirdi. Tamam mı? Ondan sonra arkadan da şöyle bir fotoğraf attım.
Ellerine çorap giyip bastırdın mı abi?
Sonradaki fotoğraf bu. Kaloriferden destek alarak.
Ha.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Benim 90 kilo olsam ben hani beni görememeniz lazım yani. Ondan sonracığıma o bir tane fenalık geçirdi. Sonra nude attım. O nude'u size gösteremem. Bacaklarımı falan çekmişim. Kaç kilosun abi falan dedi. Konuştuk öyle işte.